Sayın Kaymakamım, Sayın AK Parti İlçe Başkanım, ilçemizdeki siyasi partilerimizin değerli ilçe başkanları, kıymetli meclis üyelerimiz, il genel meclis üyelerimiz, mahalle muhtarlarımız, oda başkanlarımız, çok kıymetli hazırın. Öncelikle sizleri sevgi, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Simav Belediyesi tarafından açılışı, sondajı yapılacak olan EC9 kuyusu için dua törenine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Son yıllardaki küresel ısınmadan dolayı jeotermal enerji kaynaklarımız yeterince beslenmiyor. MTA Genel Müdürlüğü'ne bir etüt çalışması yaptırıldı. Bu etüt çalışmasına dayanılaraktan yeni bir saha keşfedildi. Şu an içinde üzerinde bulunduğumuz saha keşfedilen yeni bir sahadır. Yani önceki enerji kaynaklarımızı aldığımız Eynar rezervuarının dışında bir sahadayız şu an. Ve bu sahada ilk defa bu vesileyle bir sondaj çalışması yapılacak. MTA Genel Müdürlüğü tarafından hem üretim kuyusu hem de reenjeksiyon kuyusu olabilecek lokasyonlar tarafımıza bildirildi. MTA Genel Müdürlüğü yetkilileri tarafından verimli ve bereketli bir kuyudan su alabileceğimiz tahmin ediliyor. İnşallah sonucunda bu suyu alırız ve yine burada kurbanlarımızı keser, yine bir açılış sizlerle beraber gerçekleştiririz. Buradaki işimizden sonra inşallah Simav'da reenjeksiyonu yapan bir belediye olacağız. En kısa zamanda da Simav'a giden jeotermal ana hattımız değişecek ve bu konuda yeni bir yatırım yapmış olacağız. Ben bu konuda emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Özellikle sahada 7/24 çalışan MTA Genel Müdürlüğü'nün ekibi ve Simav Belediyesi Jeotermal Servisimizin personeli var. Ben sizlere, onlara ve tüm emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Müftü hocamı mikrofona davet ediyorum. Dua yapmak üzere. Sonrasında inşallah makineyi çalıştıracağız. Buyurun hocam.
Amin. Sana hamd ediyoruz, şükrediyoruz, teşekkür ediyoruz. Milletimize, memleketimize birlik, dirlik, bolluk, bereketlik nasip eyle.
Rabbil alemin. El Fatiha.
Sondajımız 800 metre derinliğe inilmesi hedefleniyor sondajımızda. İnşallah yüksek debide ve yüksek sıcaklıkta bir su buluruz ümidiyle hayırlı ve bereketli olur inşallah. Rabbimden dua ediyorum. Ya Allah, Bismillah.